Merhabalar. Umarım güzel bir gün geçiriyorsundur. Gerçi ne kadar güzel bir gün geçireceksin, o da muamma. Her neyse. Ee, bu videoyu tıkladığına göre demek ki beni merak ettim. Ben kimim? Ben Y K S iki bin yirmi dörtte sayısalda yüz üç bininci olmuştum ve mezuna kaldım. Ee, bu kanalı açmamın nedeni de öyle aralarda falan araya girdiğimde video falan çekerim. Kafam dağılır. Bu tarz yani. Ee, ne olacak peki? Nasıl videolar atacağım? İnanın ben de bilmiyorum onu o kadar çok. İşte onu zaman gösterecek, her neyse. İlk video boş kalmasın diye size denemeyi göstermek istiyorum. Ee, netlerse. Türkçe otuz beş yirmi beş, Sosyal on dört yirmi beş, Matematik <laughs> biraz yarım on dokuz yirmi beş, Fen on bir yetmiş beş olmak üzere seksen elli yapmışım. Ee, işte matematik çok basit dikkat hataları yaptım ya. Onun dışında neyse. Bu fen. Abi fen. O kadar basit hatalar yapmıştım ki fenden. Bak, bunu okumamışım bu F S'yi. Bunu da bil-, biliyorum, her şeyi biliyorum ama hangi renk görünür onu deneme anında mallığıma gelmiş, ne bileyim. Aha bu. Bu da dikkat hatası. Ben soruyu şöyle göstereyim. Elektron demiş. Ben ne yapmışım lan ben burada? Bilmiyorum valla. Aha bu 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 bu. Bu da öyle. Çok mal mal hatalar yapmışım ya. Bu soruyu bilmiyordum. Çalışacağız. Bu da dikkat. Neyse, öyle de bir dümenden. Toprak, toprak severiz. Toprak güzel bir yayın. Dümenden işte ilk video hayırlı olsun. Ne diyeyim. İyi günler.